Arazi arabasıdır. İçerisinde kurtarma malzemesi var. Aynı zamanda trafik kazalarına yine bu araç gidiyor. O yeşil ışığa da bu gidiyor. Başlangıç aracı. Bunun amiri de benim. Bu top bir tane olan onbaşı buna gidiyor. Üç tane olan çavuş. Şimdi bu araç da büyük kırmızı yandığı zaman ilk giden araç bu. Bu araçta ilk müdahale aracı, buna personel diyor. İşte kullandığımız malzemeler var. Bir de onun içinde şeyler var. Azıcık bir su var. Onun arkasındaki araç da ona su takviyesi yapan su tankı. Bu araçta merdiven. Bunda sadece su yok. Bu sadece kurtarma olaylarında yangında, yangın söndürmede kullanıyoruz. O yeşil ışık var ya, diyelim ki ağaçlarda mahsur kalma olayı olduğu zaman ne yapıyoruz? Bu aracı çıkartıyoruz. İşte kuşu görmüşsünüz televizyonda da bu araçtan kurtarma da yapabiliyoruz. Aynı zamanda yangını söndürmek için kullanıyoruz. Bunda su yok. Sadece kurtarma amacı ya da yangın söndürmede bize yardımcı oluyor.
Kurtarmalar.